Dağılmıyor içimdeki duman. Sen ister. <laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Hızlı hızlı.
Ya abi ben bu jette karşı karşıya kalmak istiyorum.
Of ya. Ne oluyor lan? <laughs> Kayıt aldım.
Saniye. Bir düşman kaldı.
Ne?
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan bütün otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız. Ve sizi bekliyoruz. Hepsi benzer zaten, hani bir şey yapmasam bile oluyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir ya. Var ya ikisini de alırdım yemin ediyorum.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sen nesin be?
Tuttu.
Ben acilden çıktım. Daha kan sonuçlarımın şeyine bakmadan.
Söyle.
Ne lahmacun, ne diyorsun amına koyayım ya?
Tamam ee?
Ananızı sikeyim sizin, tamam mı? Art var. Sikeyim. Burada.
Silah var mı? Şuraya fırlatsam.
Bana ver. Bana ver lütfen. O ses benden mi çıktı? Double door.
Bir düşman kaldı.
Uy! Ne?
Sal
Evet. Sana bir adamın ben bir hakkını vereyim ya.
<laughs>
O zaman istediğin
Çok mutlu oldum şu anda.
Silah verebileceğim.
Spike yerleştirildi.
Düşman silindi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Base'te git çöz. Base'te. Çözersin. İndi aşağı.
Gizlice bakmak yok.
Bırak.
Erol, Erol ağzını sikeyim.
Sus! Kanka susacağım mı?
Keşke sen de biraz konuşsan kanka da sana sus desem.
Neyi konuşayım amına koyayım? Ağzımda su var. Neyi konuşayım? Neyi konuşayım? Neyi?
B'de shift basıyorum ben. B'de shift basıyorum.
At bakayım. Allah. Yukarıda bomba kuruldu şey de mi gelmiyor amına?
Hastayım Sage orada anamızı siktiler, sen hala neredesin?
Lan üstüne atlasana, niye kırıyorsun amına? Salak.
Vandalım var. Almışlar.
İyi savaş.
Ne? Ne yaptın lan?